Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu videoda sizlerle beraber yine bir bisiklet görevi, aynı zamanda doğum günü hediyelerimi açtığım ve sizinle kısa bir videoda paylaştığım bir video olacak. Nasıl olacak? Şöyle ki benim doğum günüm 6 Ocak. Saatte de gördüğünüz gibi 7 Ocak'ta gidiyorum hediyeyi almaya. Hediye nedir? Kitapyurdu.com bana mail attı 5 Ocak'ta. 6 Ocak'tan önce haber verdi ki işte 6 Ocak 12'ye kadar, saat gece 12'ye kadar işte bizim listemizden işte bir kitap seçersen onu ücretsiz vereceğiz dedi. Teslim noktalarımızdan da alırsan da kargo ücreti de ödemezsiniz denildiği için ben de dedim en iyisi gideyim. Seçtim bir kitap. Ziya Gökalp'ın Kızıl Elma kitabını. Teslim noktası da baktım Esenler'de Vestel mağazası vardı gördüğünüz gibi. Oraya dedim gideyim alayım. Arayıp sordum. Onlar da bilgilendirdi, hemen arayıp bilgilendirdiler. Ben de kitabı aldım. Sizin de gördüğünüz üzere kitabı meydanlık alana geldim. Bir çantadan çıkarıp hemen göstermek istedim size kayıt eşliğinde. Şimdi isterseniz bir görelim. Şöyle ki klasik kitap yurdunun kartonu arasında geliyor zaten kitap. <clears throat> Onu bir hemen açacağım. Yanında bir tane buzdolabı magneti mi diyeyim, okuma listem yazıyor. Yanında da bir de ayracı var. O şekilde. Böyle bir hediye yapmışlar. Sağ olsun kitapyurduna bundan dolayı teşekkür ederim. Bu çok ince bir davranış. Ve hani aynı zamanda tamam reklam gibi görünüyor olabilir ama bilgisel bir şey olduğu için, seçimimize göre bir kitap okumak olduğu için bundan dolayı teşekkür ederim onlara. Hani çok sık aklımıza gelmeyebiliyor bu zamanlarda dijital çağdan dolayı. Bundan dolayı tekrar ve tekrar kitapyurdu.com'a teşekkür ederim bundan dolayı. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben döndüğümde bir hediye daha gördüm ama ondan önce şunu paylaşmak istiyorum. Benim birkaç videomda yavaşlattıktan sonra arkadaşımın bir tanesi diyordu ki yürek mi yedin Hasan diyordu. Yola çıkıyorsun falan filan. Ben şimdi yürekli bir dayıyı göstereceğim. Şu an görüyorsunuz dayı bayağı yüreği <laughs> yemiş. Tabii ekmek derdi. Olabilir öyle şeyler. Onu buradan selamlıyorum. Kolay gelsin ne diyeyim. Ama dikkat etsinler kendilerine. Tabii ki şakayla karışık bunu da paylaşmış oldum arkadaşlar sizinle. Daha deminki dayıyı da. Bu arada diğer hediyeme geleyim. Diğer hediyem de şu. Ben eve döndüğümde gördüm. Normalde puzzle'la alakalı bir şey bekliyordum ama bir baktım koli var evde. Koliden de işte arkadaşlar kask yollamışlar sağ olsunlar. Bisikleti daha güvenli kullanayım diye. Kask gayet güzel bir kask. Yine Ümit Bisiklet'in Camaro isimli bir kaskı. Gayet güzel bir kask. Işığını mışığını yakamadım. Biz bir videoda sizinle bunu ayrıyeten paylaşacağımı düşünüyorum bisikletle beraber. Bu hediye için de arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için de abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.